Sevgili balıklar merhabalar. Bu yayınımızda Jüpiter Yengeç transitini konuşuyoruz. Efendim Jüpiter Yengeç'in bakalım size etkileri hangi minvalde olacakmış? Jüpiter on Haziran iki bin yirmi beşte Yengeç Burcu'na geçecek ve transitini otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihinde bitirecek. Yani bir yıl boyunca Yengeç Burcu'nda kalacak. Size de pek hoş etkiler verecek. Açıkçası haritaların en güzel evinden, en güzel yaşam konularından etki alıyor olacaksınız. Demek ki e, pek çok hoş şans, fırsat sizi bekliyor olacak. Ancak unutmayalım ki Jüpiter girdiği alana şans, fırsat verirken aynı zamanda o alanda probleminiz varsa problemleri de büyütür. Ve Jüpiter sizden şans fırsatlarını vermek için ciddi bir farkındalık bekleyecektir. Sevgili balıklar, Jüpiter Yengeç transiti boyunca yaratıcılığınız, bu alandaki potansiyeliniz, duygusal ifadeniz, kendinizi ortaya koyma biçiminiz, efendim sevinçli, neşeli halleriniz, keyifleriniz, hobileriniz, çocuklarla ilişkileriniz, e, aşk ilişkileri, romantik ilişkileriniz, sizi mutlu eden alanlar ve yatırımlarınız aynı zamanda etki alıyor olacak. Dediğimiz gibi hoş etkilere e, sahip olabilirsiniz. E, sosyal medyada çok daha fazla görünür olacağınız bir alandır. E, sahneye çıkacağınız bir alandır. Bu sahne gerçek sahne olmayabilir, bir hayat sahnesine çıkacağınız bir alandır. Kendinizi çok daha açık ifade edeceksiniz. Aşk hayatınızda, ilişkilerde hareketliliğiniz artacaktır. Yeni bir ilişki başlayabilir sizin için ya da mevcut ilişkiniz, mevcut bağınız bir daha sahici bir duruma dönüşebilir. Daha ciddi bir ilişkiye taşınabilir. Adı konabilir, evliliğe dönüşebilir. Çocuk sahibi olabilirsiniz, çocuk sahibi olma kararı alabilirsiniz. Çocuklarla ilişkinizi, kendi çocuğunuzla ilişkinizi yeniden düzenleyebilirsiniz. Çocuklarınızla ilişkinizde e, sorumluluklarınız artabilir ama bu size iyi de gelebilir. E, hayattan zevk alma süreçleriniz değişecektir. Daha üretken, e, daha keyifli, kendinizi neşeyle yeniden inşa edeceğiniz, belki içinizdeki neşeyi tekrar inşa edeceğiniz, hatta içinizdeki çocuğu iyileştirebileceğiniz, onu büyütebileceğiniz bir süreçtir. İlişkilerinizi yeniden tanımlayacaksınız. İlişkilerde kendinizi yeniden tanımlayacak olabileceksiniz. Süreç ilişkilerdeki eski, işlevsiz alışkanlıklardan kurtulmanıza ve öz doğanıza saygı duymaya evrilebilir aynı zamanda. Dolayısıyla kendinize özgün, kendinizi besleyici bağlar kurabilirsiniz. Bağlarınızı kurma biçiminiz E, çok daha olumlu yönde e, değişebilecektir. İçsel yönüyle de, ruhsal yönüyle de, duygusal anlamda bu dönem, bu bir yıllık süreç kendimi daha yaratıcı ve daha özgürce ve istediğim gibi özgünce nasıl ifade edebilirim sorusunu oldukça yoğun soracağınız bir dönemdir. Bu soruya da cevaplar alacaksınız. Bu cevaplar için çalışmalarınız olacaktır. Ee, yapacağınız şifalandırma çalışmaları da son derece yararlı olabilecektir. Ancak dediğimiz gibi farkındalık. Jüpiter e, bir evimizde transit ediyorken en çok e, gerekli olan erdemlerden biri diyelim farkındalıktır. Farkındalıkla hareket edecek olursanız her türlü bağınızı, kendinizi ortaya koyma biçiminizi, kendinizi ifade şeklinizi iyileştirmek için Jüpiter'in yengeç imkanlarından faydalanabilirsiniz. Bu süreç sizi hem sahici bir üretkenliğe taşıyacak hem de yaşamı yargısız bir oyun alanı gibi görmenizi sağlayacaktır. Evet, içinizdeki çocukla daha fazla bağ kurabileceğiniz bir süreçtir. Bu anlamda lütfen değerlendirin bu dönemi. İçsel çocuğunuza, yani kendi içinizdeki çocuğa siz ebeveynlik yapın. Onu besleyin, onu doyurun, onun ihtiyaçlarını görün, onu e, şefkatle büyütün demek isteriz e, yayınımızın sonunda. Çünkü Jüpiter e, Yengeç dönemi bu konuda sizi destekliyor olacak. Yeni bir yayında görüşmek üzere. İyiliklerle demek isteriz, sevgilerimizle.